Benim hiç sefanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum, ne kimsenin canını kırdım. Çok kusur bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görürsem de fırtınalı ve bağırırdım anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim. Leke sürmedim. Ama göğsümü çok kırpaladım. Kalbimi çok yordum. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi sordum. Benim bir sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurabildim Ne bir gün şansım girdi Ödemeden bir böreğin gıdısını Tükendi gitti çağım Bir muhabbet kuşum vardı O da yalnızlıkta öldü Sen beni hep göğsünde acılarla mı soğudun anne Yoksa evlat diye kocam bir taş mı doğdun anne Eziyet değilim Zahmet değilim kendi söylesene. Yordun da beni. Neyle yordun anne? kendim olmadan ne? Ne seni rahat ettirdin, ne kendim ettin rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Hayat olmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dost deli, ne saçımda bir şampak. Sanki yolları bakan faydasız çamurdum anne. Sanki ıslanmaktım, üşümektim. Sanki yağmurdum anne. Bir de yıldır, Hangi denize yasakladın? O oraya ben öleyim Sen dedi ne diye doğdun anne? Bakma öyle mutlu görüğüme Yaşıyorum işte ölüm Oh, <laughs>